Arkadaşlar merhaba. Ahilik hakkında ufak bir not düşeceğim şimdi. Aşık Paşaoğlu tarihine göre Anadolu'yu fetheden zümreler dört idi. Bunlar ahiler, bacılar, gaziler ve abdallar. Dolayısıyla bir tekke kültürü de Anadolu'ya gelmiş oldu. Anadolu'ya Horasan'dan gelen e, bu tekke kültürü e, zikir ehli olup tekkede oturup e, halktan e, topladıklarıyla geçinenler, e, geçim tutanlar değildi. Bunlar Horasan erenleridir. Dolayısıyla el kâsibu, el kâsibu habibullah, e, emek sarf ederek, elinin emeğini yiyerek geçinen e, zümreler olup e, aynı zamanda muhtaca dağıtan bir e, düşünceye de sahiptiler. E, tabii ki bu el kâsibu habibullah ifadesi bizi ahilik müessesesine de e, götürüyor. E, bu anlamda ahilik bir kültür olarak değerlendiriliyor kimi çevrelerde. Bu da yanlış olarak e, değerlendirilmesi gerekir. E, fütüvetnamelerde de e, görüleceği gibi e, ahilik aslında bir üst yapı kurumu değil, e, tamamen altyapı kurumu olarak e, düşünülmesi lazım. Yani ahiler e, toplum inşa eden, hatta şehir inşa eden e, bir örgütlenme biçimiyle e, hareket ettiler. E, fakat yine bu e, kültür günümüzde yanlış şekilde esnaf kültürü olarak kabul ediliyor. Bu da e, eleştirilmesi gereken bir e, anlayış. Ahilik tabii ki çarşı ile ilişkisi olan bir e, tasavvur. Fakat bu çarşı, ahilik ve çarşı ilişkisini e, günümüzde düşünüldüğünden farklı bir e, yere oturtmak gerekir. Ahiler e, çarşıyı inşa eden bir e, zümre olarak, yani ahiliğin oluşmasıyla çarşının, mahallenin ve şehrin de oluşmasını birlikte e, ele almamız gerekir. Dolayısıyla ahiler çarşıya giren değil, çarşıyı inşa eden e, bir e, yapıdır. Yani bu bir örgütlenme modeli olduğundan kaynaklanıyor. E, ahilerin ortaya çıkmasıyla e, pazar ve mahalle de ortaya çıkıyor ki bunu biz Hazreti Peygamber'in Medine'deki e, muahat dediğimiz kardeşleştirme e, sünnetinde de görüyoruz ve bu sünnet sebebiyle biliyorsunuz Allah Resulü Medine'de hem e, pazarı inşa etmiştir hem de şehri inşa etmiştir. Daha önce var olan Yesrib gerçek anlamda bir e, şehir değil. E, farklı bölgeleri olan, e, birbirleriyle kopuk ilişkileri olan, hatta birbirleriyle savaş halinde olan e, toplulukların e, egemenlik alanı gibi değerlendirilebilirdi. Fakat Allah Resulü'nün Medine'ye inşa etmesiyle, yani bir tür ahilik dediğimiz Hazreti İbrahim'den gelen e, yapıyı oraya e, getirmesiyle oluşan bir pazar ve şehir e, inşası da gerçekleşmiş oldu.
Ee, bazı yazarlar Türkiye'de e, ahiliğin, e, tabii bu tanım, getirdiğim bu tanıma yaklaşmadıkları için ahiliğin yaşadığını e, düşünüyorlar ve hatta diyorlar ki işte kimi bedestenlerde şu an mevcut olan faaliyet gösteren esnafların sabahları toplanıp işte birlikte dua ederek dükkanlarını açması e, ahiliğin yaşadığına e, delildir, e, bir emaredir şeklinde bir e, yaklaşım var. Tabii ki ahiliğin bazı e, değerleri, kabul ettiği bazı değerleri, işte haram yemeyeceksin, zina etmeyeceksin, yalan söylemeyeceksin, çalmayacaksın, insanları aldatmayacaksın gibi değerleri de e, bu esnaflar tarafından sürdürüldüğünde, daha doğrusu ticaret hayatta zaten e, dürüstlük kuralı esas olduğundan ahiliğin e, yaşadığı şeklinde bir e, yaklaşım var. Burada dikkat edilirse ahilik zanaatçı alım satım üstünden tasavvur ediliyor. Halbuki Ömer Lütfi Barkan'ın Kolonizatör Türk Dervişleri kitabına gidildiğinde ya da makalesine ahilerin aslında Anadolu'da köylerde de e, mezralarda da örgütlendiğini görüyoruz. Dolayısıyla buradaki e, zanaatçı alım satım faaliyeti değil, e, kırsal alanı da kaplayan e, geçim e, modeli üzerinden, bir geçim inşası üzerinden, yani köyleri de inşa eden, şehirleri de inşa eden bir e, tasavvur olarak e, değerlendirilmesi gerekir. Yani kırsal üretim e, zanaatkarlık olmadığına göre köy ahileri dediğimiz e, bir ahilik modeli var en azından e, Ömer Lütfi Barkan'ın e, tanımlamalarında. O halde e, bunların pazar dışı e, varoluşlarını içine alan bir ahilik kavramı getirmek gerekiyor ki bu da yeni bir paradigma e, zorlamaktadır. Ahiliğin günümüzde yaşamamasıyla ilgili üç tane e, sebep görüyorum ben. Birincisi, e, ahiliğin bir toplum inşası olduğunu unutulmuş olması. E, toplum inşası olabilmesi için de ahilerin e, bacılarla birlikte hareket etmesi gerekiyor. Yani bunlar bir aile e, modelinde ahilerle bacılar birbirlerinden kopuk değillerdir. Ve burada cinsiyetçi bir e, meslek e, uzmanlaşması olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü bacıların e, faaliyetleri, iktisadi faaliyetleriyle ahilerin iktisadi faaliyetleri biliyorsunuz geçmişte birbirinden farklıydı. Ve bu bir e, e, aile inşası üzerine oturmuştur. E, e, modern dönemde bu e, yapıyı biz kaybettik. Yani e, toplum inşa eden bir ahilik tasavvuru reddedildiği için e, ahilik günümüzde yaşamıyor. En azından bugün esnaf dediğimiz, hani insanların ahiler yaşıyor diyerek ifade ettiği değerlerin e, yürütüldüğü ticari hayatta esnafla çırak bulamıyorlar. Demek ki bu e, hadise e, yaşamıyor. İkincisi, Ahilikte işçi işveren ilişkisi de bulunmamakta. Yani ahi demek zaten kardeş demek. Burada ahi olan kişi çocuk bir çocuğu, bir çırağı yanına aldığında, bunu yetiştirdiğinde onu evlendirmek, onu kalfa yapmak ve daha sonra hatta onun yeni bir usta olarak veya bir dirlikte bulunan bir şahıs olarak iktisadi faaliyetini görmesini sağladığına göre bugünkü kapitalist üretim biçimi içerisinde işçi patron ilişkisi kapsamında bir iktisadi yapılanmada ahilik yaşıyor diyemeyiz. Hiçbir işçi klasik ahi doktrininde bir çırak karşılığı kabul edilemez. Üçüncüsü de ahilerin seri üretim yapmamasıyla ilgilidir. Yani ahiler eşya üretirler. Halbuki modern e, kapitalist sistem meta üretiyor. Meta ise kullan at e, modeliyle e, imal edilen ve tüketim toplumuna e, katkıda bulunan, tük- herkesin tüketmesine yönelik e, bir e, sevki, bir e, sosyal davranışı e, öngören e, iktisadi bir e, tavırdır. Halbuki ahilerde tüketmek değil, tasarruf etmek e, değerliydi ve eşya e, miras kalan bir şeydi. Yani bugünkü e, meta üretimi biliyorsunuz. Örneğin bir kişi vefat ettiğinde evindeki e, e, eşyalar ya da daha doğrusu metalar e, miras kalmaz. E, bunlar genellikle e, mülk değeri içerisinde, yani tereke defterine girmez. Halbuki klasik e, hukuk sisteminde eski dönemde eşya dediğimiz şey tereke defterine mutlaka girer ve paylaşıma esastır. Modern üretim faaliyeti herkes için ve birbirinin aynı olan metaların üretilmesine dayalı. E, ahilerin ürettiği e, eşyalar ise şahsa özeldir e, ve o şahıs için üretilmiştir ve e, bu anlamda da e, e, kıymetlidir. E, umarım e, ahilik meselesiyle ilgili e, bu açıklamalarım e, faydalı olmuştur. Herkese hayırlı günler diliyorum.